Merhabalar, 3 Adım AYT Kimya Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bunun elektrokimya kısmını çözmüştük. Şu an indirgenme, yükseltgenme tepkimeleri, bu redoksların denkleştirilmesi. Bu adım testindeyiz. İlk adım, burayı çözeceğiz. Genel basamak bulma, formül bulma, formül katsayısı bulma ve buna benzer işlemler yapma soruları var. Birazcık daha sıkıntılı konu. Eğer dikkatli dinlerseniz birlikte halledeceğimizi düşünüyorum. Biraz yakınlaşayım. Şimdi birinci soruda demiş ki atomlardan hangisinin yükseltgenme basamağı en büyüktür? Yükseltgenme basamağını bulurken ne yapacağız burada? Her atomun, her elementin kendine ait yükseltgenme basamağını yazarak bize işaretli olarak verdiği elementinkine ulaşacağız. Hidrojen bütün element bileşiklerinde bazıları hariç artı değerlik alır. Buradaki ametallerle yaptığında burası eksi 2 alır ve buradaki azot artı 5 değerlik alır. Sodyum sülfata baktığımızda oksijen eksi 2 alacak. Buradaki sodyum artı 1 aldığından 2 ile çarpılacak artı 2. O zaman eksi 8 artı 2 artı buradaki S'nin yükseltgenme basamağı 0'a eşit olacak. Ve buradaki S değerini biz artı 6 olarak bulacağız. Mangana bakalım. Mangan bütün elementler arasında en yüksek yükseltgenme basamağına ulaşabilen değerdir. Burada da artı 7 değerli kalacağı için cevap Bursa olacak. Potasyum klorat için bakalım. Umarım yanlış okumamışımdır. Artı değerli kalacak burada. Oksijen ne olacak? Eksi 2'den 6. Burada da klor artı 5 olacak. Bu da zaten klasik, bunları ezberleyeceksiniz bir süre sonra. Azot ve fosfor için. Bu da artı 5 olacak. Cevap Bursa. 2'deyiz. Denkleştirme soruları, farklı bir çözüm göstereceğim size. Yani hani herkesin bu kısa yoldan yaptığının birazcık daha uzunu ama daha garantisini göstermeye çalışacağım. Fosforunki elementer halde olduğu için 0. Azotunki burada artı 5. Açık açık yazmıyorum. Bizden sadece lazım olanları yazacağım. Bu da artı 5 olacak ve burada oksijenden dolayı eksi 2 olacak azot. Şimdi ilk olarak fosforu takip edelim. Fosforu takip ettiğimizde ne olmuş? Artı 5'e yükseltgenmiş. O zaman fosfor P0 durumundayken P artı 5'e 5 elektron vererek ne olmuş? Yükseltgenmiş. Diğeri için bakalım. Yani buradaki azot atomu için artı 5 değerlikteyken ne olmuş? Azot eksi 2'ye mi? Pardon, indirgenme olacaktı. Bir de burada artı 2 olacaktı.
Yanlış yazmışım. Artı 2. Ne oldu? Artı 5'ti. 3 tane elektron alarak azot artı 2'ye indirgendi diyebiliriz. Şimdi katsayılara bakalım. Şimdi bu o kadar çok şimdi dedim ki alınan verilen elektron sayılarını eş yapmamız gerekiyor. O zaman burayı 5 ile çarpacağız. Burayı da 3 ile çarpacağız. Çünkü redokslarda alınan verilen elektron her koşulda ne olacak? Eşit olacak. O zaman bizim ulaştığımız bütün P0'ların baş katsayısı 3 iken P artı 5'lerinki de 3'tür. Azotlarınki de ne olacak? 5 olacak. Bunları da yazdığımızda cevaba ulaşacağız. 3, 3, azota 5, o zaman buna da 5. Şimdi oksijenleri sayıp bir denklik yapalım. 5, 15 oksijen burada. Burada kaç var? 4 kere 3, 12 artı 5 tane oksijen. Burada 17 vardı. Burada kaç tane var? 15. Aradaki fark 2. 2 taneyi de buradan alması gerekirken suyun katsayısını da 2 bulacağız. Birden bizden girenlerinkini istemiş. 3 artı 5 artı 2'den cevabımız Denizli. Kalem. Evet. Tepkimesiyle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi buna bakalım ne oluşuyor? Redoks tepkimesidir. Oksijen yükseltgenir, Zn indirgenir. Şimdi elementer hal 0, eksi 2 olduğu için burada gümüş artı 1 değerini alır. Çinko oksit ne olacak burada? Eksi 2'den artı 2'ye. Ag de burada elementer olduğu için ne olacak? 0 değerliğini alacak. Şimdi kontrol ettiğimizde ilk olarak çinko ne olmuş? Artı 2'ye yükseltgenmiş 0 durumundan. O zaman Zn artı 2 elektron alarak artı 2 değerliğine yükseltgenmiş. Aynısını gümüş için yapalım. Gümüş de Ag durumundaydı. Artı 1. Ne olmuş? 0'a indirgenmiş. O zaman artı elektron alarak ne olacak? Ag 0'a indirgenecek. Yani biz buna indirgendi, buna da yükseltgendi diyebiliriz. Redoks tepkimesidir. Evet, hem indirgenme hem yükseltgenme var. Oksijen yükseltgendir demiş. Şimdi yükseltgen demek burada indirgenen anlamına gelir. İndirgenen anlamına gelir. İndirgenen de ne olacak? Gümüş olacak. Oksijen değil. Yani yanlış. Zn indirgendir. Yani yükseltgenen demek. Yükseltgenen. Yükseltgenen neydi burada? Bakın çinkoydu. O zaman bu da doğru olacak. Cevap Denizli. 4'teyiz. Hangisi indirgenme yarı tepkimesidir? Yani sadece indirgenme potansiyeli olsun, yükseltgenme olmasın diyor bizden. Demire bakalım. Demirin yükseltgenmesi gitti. Lityumun yükseltgenmesi gitti. Bakın burada bir indirgenme var çünkü elektron almış. Buradakilerde yükseltgenme olduğu için cevap Ceyhan.
Bazı bileşik çiftleri verilmiştir. Hangilerinin yükseltgenme basamakları aynıdır? Bununkinin artı 5 olduğunu, bununkinin de artı 5 olduğunu biliyoruz. Yani aynı. Bunun artı 5, bunu da hesaplarsak 10 bölü 2'den artı 5 aynı. Sülfürik asit artı 6 alacak bu. Sodyumlu bir bileşik var. Şimdi eksi 2 olsa bu da artı 1 değerlikte alacak. O zaman 2 eksi 14 artı 2 tane krom neye eşit olacak? 0'a eşit olacak. Eksi 12 eşittir eksi 2 krom dersek buradan krom artı 6 yükseltgenme basamağına sahip olacak. O zaman bu da artı 6'dır. Yani üçünde de aynı yükseltgenme basamağına sahiptir işaretli elementler. Bakırın nitrik asitli tepkimesinden azot monoksit gazı çıkışını göstermiş bize. Ve demiş ki hangisi yanlıştır? Şimdi yanlışları arıyoruz. İlk olarak bir tepkimenin şeylerini yazalım, yükseltgenmelerini. 0 artı 5 ardından ne olacak? Şimdi nitrat ama kök halinde bu artı 2 olacak. Buradaki de artı 5 olacak değil mi? Bu artı 2 olacak. Bu zaten su. Nitrik asit indirgen özellik göstermiştir. Yani yükseltgenmiştir. Genmiştir. Bakalım nitrik asit ne olmuş? Artı 5'ten indirgenmiş. İndirgendi. Yani yükseltgen gibi davrandı. Hatalı bir öncül. Nitrik asitin yapısında bulunan bütün azot atomları indirgenmiştir. Hayır, buraya dikkat edin. Hiçbir değişiklik yok. 1 mol bakır atom yükseltgenirken, 1 mol bakır atomu yükseltgenirken 2 tane elektron vermiştir. Bakalım 2 tane elektron vermiş mi? Aslında vermiş gibi görünüyor. Değil mi? Bakır atomu yükseltgenirken. Kelime oyunlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok geç fark ettim. 2 tane elektron vermiştir diyor. Elektron burada taneyle ölçülmez. Buna da mol demesi gerekirdi. Bu yüzden hatalıdır. Cevabımız Edirne seçeneğinde gelecek. Hangisinde hidrojen eksi 1 yükseltgenme basamağına sahiptir? Bunu direkt şöyle kodlayabiliriz. Metallerle yaptığı bileşikler ne olacak? Eksi 1 alacak. Ametallerle zaten artı 1 alacak. Burada artı 1 değerlikte. Sodyum hidroksite bakarsak artı 1 değerlikte. Katalaz diyorum. Hidrojen peroksite bakarsak burada da artı 1. Hidroklorik asitte de artı 1. Fakat magnezyumun hidrojenle yaptığı bileşikte magnezyum Lewis'ini de göstereyim.
ve hidrojen olarak çizersek burada bir elektron ortaklaşması vardır ve bu burada eksi 1 gibi davranır. Magnezyum artı olarak davranır. Yani cevabımız Bursa olacak. 8'deyiz. Hangileri redoks tepkimelerine örnektir demiş. Şimdi bakalım, sodyum 0 elemental, suyu geçmeyelim çünkü gerekli olacak. Artı ve eksi 2. Sodyum burada ne olmuş? Artı 1. Oksijen eksi 2 ve hidrojen de burada ne? Artı 1 diyeceğiz. Aynı zamanda hidrojen gazı da sıfıra ne olmuş? İndirgenmiş. Baktığımızda indirgenenimiz var. Baktığımızda yükseltgenenimiz var. O zaman hem indirgenme hem yükseltgenme gerçekleştiği için bunda redoks var diyebiliriz. Redoksa uygun. Diğerine bakalım. Demir ve kükürtün buradaki demir buradaki katıyı oluşturması. Pardon. Ne olacak burada? Yükseltgenme değerleri sıfırdan farklı olacak. Yanılmıyorsam bu eksi 2, bu artı 2 alacak. Fakat yanılıyor da olabilirim. Ama farklı bir değerlik alacak. Yani bu da redokstur. Suyun elektrolizini görüyoruz burada. Bunu elektrokimyada Hofmann voltametresinde görmüştük diye hatırlıyorum. 3 adım çözümlerinde 3 adımda görmediysek farklı bir denemede karşımıza çıkmıştı. Eksi 2 artı 1 burada 0, burada da 0 halde olduğu için ne olacak? Doğru olacak. Üçü de redoks tepkimesidir. 9'dayız. Magnezyum ve kurşunun suda, magnezyum katısı, kurşun suda ve magnezyum artı 2 suda ve kurşun katısı. Bakın şöyle yazalım isterseniz. Pb artı 2 ne olmuş? Sıfıra, katı fazına geçmiş. Ne olacak? Tekrar artı 2 elektron alarak buradan Pb katı formuna geçecek. Bunu elektrokimyada da çok yapmıştık. Magnezyum katısıysa 0 değerinde ne olacak? Burada yükseltgenmeye maruz kalacak ve magnezyum artı 2 suda formuna geçecek. Magnezyum metali indirgendir, yani yükseltgen. Yükseltgenen. Bakalım yükseltgenen mi? Magnezyum bakın elektronunu unutmuşum. Artı 2 elektron ne olmuş? Yükseltgenmiş. O zaman doğru. Kurşun metali yükseltgendir, yani indirgenmiştir. Bakalım indirgenmiş mi? Evet, 2 elektron alarak indirgenmiş. Magnezyum 2 mol elektron alarak indirgenmiş. Böyle daha doğru bir söylem olur. Magnezyum metali yükseltgenmiştir. Bu da doğrudur. Cevabımız ne olacak? Edirne seçeneğinde gelecek. Son demlerdeyiz artık. 10. soru. Bu arada sesim içime kaçıyor.
Tepkimesiyle ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakalım, karbonun sülfürik asitle tepkimeye girip karbondioksit katısı, kükürt dioksit katısı diyorum gazı ve su oluşturması. Şimdi artı, artı 6, eksi 2, eksi 2 artı 4, eksi, artı 4, eksi 2. Tamam. Yükseltgenme basamaklarını yaptık. Ne olmuş? SO2'ye indirgenme ürünü müdür? Bakalım hemen. Şimdi dikkat edersek burada bir karbon bir de kükürt bakımından ne olacak? Tepkimeler gerçekleşecek. Şuraya alayım daha rahat görelim. Kükürt artı 6 durumdayken 2 elektron alarak ne olmuş? Kükürt artı 4'e indirgenmiş. Karbon için bakalım. Karbon 0'dan karbon artı 4'e artı 4 elektron vererek yükseltgenmiş. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Buradaki kükürt dioksit gazı indirgenme ürünü müdür? Evet, indirgenme ürünüdür. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı 2 olur. Güzel. Zaten bunu yazmıştık. Artık denkleştirmemiz çok daha basit olacak. Ne yapalım? Burayı 2 ile çarpalım direkt. Gelin 2 yazdım. Farklı bir kalemle mi yazayım daha mı iyi görürsünüz? 2 yazdım. 2 yazdım. Kalan yerlere 1'i yapıştırdım. Bir oksijenlerden kontrol edelim hemen. 8 oksijen burada. 2 oksijen burada. 4 oksijen burada. Değil mi? 6 etti. 2 oksijen de burada olması için suyun katsayısının 2 olması lazım. Doğru. Karbon yükseltgen olarak davranmıştır. Yani indirgenen midir? Karbon indirgenmiş midir burada? Bakalım. Hayır. Karbon yükseltgenmiştir. Yani bu indirgen olarak davranmıştır. Hatalı bir öncül. Cevabımız Bursa olacak. 11'deyiz. Arsenik ve bu tepkimenin, bunu okuyamam. Tepkimenin hangileri doğrudur demiş tepkime ile ilgili. Şimdi eksi 2 aldığında burada arsenik artı 3 alacak. Eksi 2 artı 1 aldığında buradaki iyot artı 5 değerli kalacak. Suyu geçtim. Artık bir birleşiyorlar. Burası artı 3, burası eksi 8 toplam. O zaman arsenik artı 5, iyot da 0'a ne olmuş? Dönüşmüş. Yazalım tepkimemizi. Arsenik artı 3 formdayken ne olmuş? Arsenik artı 5'e artı 2 elektron vererek yükseltgenmiş. Aynısını iyot için yapalım. İyot artı 5 fazlayken artı 5 elektron ne yapmış? Almış ve indirgenmiş neye? İyot 0 katısına. O zaman buna da indirgenmiştir diyelim. Şimdi buradan sonra artık ne yapalım? Bize verdiği örnekleri değerlendirelim.
Yükseltgen özellik gösterir demiş. Bakalım. Şimdi dikkat edin. Artı 5'ten 0'a ne olmuş? İndirgenmiş. Bize yükseltgen demiş. Yani indirgenen midir bu diye sormuş. Evet, bu indirgenendir. Yani doğru. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı 13 olur. 13 nasıl bir sayı yani? Hemen denkleştirelim o zaman. Bunu 5 ile bunu ne yapacağız? 2 ile çarptığımızda bu denklem sağlanmış olacak. Yazalım. Arseniklerin başına 5 koydum. Buraya da 5 koydum. İyotların karşısına da 2 koydum. 2 koydum. Şimdi oksijenleri değerlendirelim. 15 oksijen buradan, 6 oksijen buradan, 20 oksijen de buradan. Toplam kaç? 21. Bir yere hatalı yaptık. 6, 5 kere 3, 15. Evet, şurayı hatalı yaptık. Hiç görmedim. Bayağı kötü oldu. Bakın dikkat ederseniz arsenik burada bir tane. Ben onu iki tane olarak düşündüm. Güzel, böyle bir soru geldiğinde ne yapılacağını görmüş olduk. Ne yapılmayacağını. Şimdi ne yapılacağına bakalım. Burada iki tane arsenik var, değil mi? Evet. O zaman iki arsenik varsa burada toplam 4 mollük bir elektron aktarımı olmuştur diyeceğiz. Yani arseniklerin katsayısında ne olacak? Bunu 5 ile çarpacağız. Bunu da 4 ile çarpmış olacağız. Şimdi biz bildiğimiz arsenikten yola çıkalım. Yani ya da iyotlara yazalım ilk. Şimdi iyoda 4 yazalım. Buraya da 4 yazalım. Çok çıkmayacak gibi geldi ama kontrol edeceğiz artık. Arsenik burada 2 tane değil mi? Burada kaç tane? Konuşamıyorum. Buraya 5 yazdım. Buraya da 10 yazdım. 40 oksijen burada. 5 kere 3 15 artı 12 oksijen burada. Topladığımızda ne olacak? Toplarsak 27 mi? 27. Aradaki fark kaç? 13 tane oksijen. O zaman suyun katsayısı 13 olacak. Tamam. Şimdi çıktı. Suyun katsayısı 13 olur. Tepkimeyi kontrol ettiğinizde denkleşmiş olacaktır. 0,5 mol bu bileşik 2 mol elektron alır demiş. Hemen bakalım. Şimdi biz arseniğin yükseltgenliğini biliyoruz fakat elektron alır demiş. İsterseniz hani buna bakmadan bile buna hatalı diyebilirsiniz ama biz gelin bakalım. Şimdi arsenik 2 tane burada ne olacak? 4 mol elektron verecek. O zaman 0,5 mol yani yarım mol kadarı da 2 mol elektron verir diyeceğiz. Hatalı öncül 3. cevabımız da Bursa seçeneğinde gelecek.
Yükseltgenmeye neden olan türler yükseltgen madde, indirgenmeye neden olanlarsa indirgen madde olarak tanımlanır demiş. Buna göre hangileri doğrudur? Yukarıdaki bilgi bizi pek alakadar etmiyor açıkçası. Eksi 1 olsa artı 3 olacak. Burada eksi 1 olsa artı 2 olacak. Artı 2 ve artı 4 olacak. Şimdi basamakları aldığımızda demir artı 3'ten bir tane elektron alarak demir artı 2'ye. Kalay da burada ne olmuş? Artı 2 elektrondan artı 4'e 4 abart 2 elektron almıştır diyeceğiz, değil mi? Buna göre hangileri doğrudur? O zaman biz bunun indirgendiğini, bununsa yükseltgendiğini söyleyebiliriz. Bunları söyledikten sonra artık tepkimeleri daha rahat kontrol edebiliriz. Demir yükseltgendir demiş. Demir yükseltgendir. Yani demir indirgenmiştir. Yani buradakine indirgenmiştir olarak bakıyoruz. Hani bu daha kolay. Yukarıdaki tanım beni hiç ilgilendirmiyor inanın ki. Demire baktığımızda demirin indirgendiğini ne olmuş görüyoruz. O zaman doğru cevabımızı ilk öncülde bulduk. Fakat ne yapacağız? Diğerlerini de kontrol edeceğiz. Tabii ki her zaman olduğu gibi. <clears throat> Bu arada şu an çok güzel kar yağıyor. Keşke gösterebilsem. Demir yükseltgenme ürünüdür. Demir yükseltgenme üründür. Yükseltgenme demiş. Hayır. İndirgenme. Artık ses gitti. Bu da son video olsun. Kalay yükseltgendir. Kalaya bakalım. Yani indirgenmiştir diyor. İndirgenmiş midir? Hayır, yükseltgenmiştir. Klor 2 diyorum. Klor iyonu indirgendir. Klor iyonuyla bir işimiz olmadı. Hayır. Bizim işimiz demir ve kalay arasında. Tepkime denkleştirildiğinde bileşiklerinin katsayıları birbirine eşit olur. Evet, bize denkleştirecek. Ben de dedim ki nerede? Hemen 2 koyduk başına fakat bu kolay bir denkleştirme. Bunu hallederiz birlikte. 2, 2, 1 olacak ve 1 olacak. Hemen klorları sayalım. Çünkü hepsinde ortak olan bu. 6 klor, 2 klor, 4 klor, 4 klor. 8'e 8 etti mi? Etti. Buradaki bileşik demir klorür ve kalay klorür bileşiklerinin katsayıları birbirine eşit midir? Hayır, bununki 2 iken bununki 1 eşit değildir. Hatalıdır. Cevabımız Adana seçeneği oldu. Bence konuyu da tekrar etmek bakımından inanılmaz güzel bir testti. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.